Allah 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 Allah.
Sobadan ışığı kaymış.
Ateş ha?
Ateş altı delikli oluyor ya.
He.
Kayınca herhalde bu laylon arası taş istiyorlar. O gitti, hanımı da gitti. Kafası böyle yanmış dediler. Buralarında varmış. Ve geldi, söndürdüler.
Biber közlüyormuş, sobadan ateş çıkıyor, ev yanıyor. Ev yandı, ekipler geldi, söndürdü. Yaralanmış,
Ambulans götürmüş işte.
ambulans götürmüş.